Ama kavuşmak
Dur bu ağladığımız mı bunlar?
serbestti ama kavuşmak imkansız.
Şimdi kafamdaki sorunlarımın hepsini bir keseceğim. Bu kalpte aşkın
Vay benim başım. Seni sevdim seveli dinmiyor gözümde yaşım, dinmiyor yaşım. 2, 3, 4.
Ya bunun neresi duygusal ya? Ben yine kandırıyorlar işte, ben bunu sevmiyorum ya.
Başım, vay benim başım. Seni sevdim seveli
Kalbim.
Hayır!
O denizde ben gökyüzü, yansımak serbestti ama kavuşmak imkansız.
Bak.
Şimdi kafamdaki sorunlarımın hepsini bir keseceğim. Bu kalpte aşkın sesi sevgilim 1000 desibel. Ben
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de
Benden şimdi haber yok o gemilerden. Gönüldedir gözümde silinenler. Unutuldu tüm
Niye ağlamış lan bu adam?
bilinenler.
Ağla.
8. sınıfa başladım, sınıfta Deniz adında bir kız vardı. İlk görüşte hoşlandım, sevdim ve de bir hayli kıskandım. Ben cesaret dolu bir çocuktum oysa ki onu görene kadar yıkmazdım, iyice hırslandım.
Hüzünlenmek.
Ay dilemin senin için neler çektim. Ay dilemin hasretine hasret ektim. Ay.
Biz de terk etmek yok dedik. Varmış. Biri beni terk etmek istiyorsa, ben de buna izin veriyorsam, o kişi benim için ölmüş demektir.
Bu ne? Ne oldu amına koyayım?
Bir parça mutluluk biraz da sen gerekti bak. Ben aklı senle bozmadım, sevinme bu duruma. Bir durdum oturdum, eksiklik hep kalır bu sol yanım. Zaman her şeyin ilacıysa s**eyim eczaneleri. Beni uyandırın, bu nasıl bir rüya? Kurumayan sulu boya gibi para.
Hayatınızda hiç beklemediğiniz şeyleri hiç beklemediğiniz insanlar yapar.
Unutmayın ki
Akıl benim ama nedense hep sende kalıyor.
Aklımı geri ver.
Sende kalmaz.
Biri yanından geçerken onun gibi yürüyor. Onun gibi bakıyor. Onun gibi gülüyor. Bütün unuttukların boşa gidiyor. Bütün unuttukların boşa gidiyor.
Seni tekrar yazabilecek kadar gücüm yok, veda.
Birlikte olsak herkesi yenebilirdik. Ama biz birbirimize yenildik.
Bak şöyle düşün. Yanlış insanları sevmiş olabiliriz ama çok doğru duygularla sevdik.
Şarkılar hep klasik bu arada. Harbiden şarkılar hep klasik bak.
Bir çocuğun hayalleri orada kalmış. Uçurtması orada bak.
Sığındım işte sana.
Bu çocuğu bulsaydım ona bir uçurtma alırdım.
Ne? Anlat, ne oldu lan?
Duygular beni.
Üstüm kar yine, küstüm mahalleme. Ben yokmuşum gibi saydınız kaç kere, dar gelir her gecem. Bu aralar yok neşem. Ölümden öte bir köy varsa söyle kaç hece. Boşum doldurma.
Ne oluyor oğlum?
Yokuşum durdurma. Faiz gibisin.
Bıkmaz mısın sen benden, hem benden hem çilemden? Bir gün bıkarsan benden, aç kapıyı. Pis kader.
Dursun zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak. Sen inanmasan da bir son var.
Kim ne derse desin, ne yaparsa yapsın, vazgeçmeyeceğim.
Bu masalım güzel mi?
O bas niye öyle
Yanlışım olduğunda göz.
Hepiniz bot, hepiniz panel. Öyle fenomen mi olunur avel? Ben bir sosyal belayım. Anlamıyorsanız daha ne yapayım? Değişmedi. Hala aynı. Hala aynen ben bir numarayım. Bu güneş tek biziz.
Sözün ucunda sana geldik bu aşkta. Sensizlikten mahvola mahvola.
Yoksun hayatım, bu yüzden yoksuz hayatımın.
Yani garip ya vallahi. <laughs> Yalan baba, bu TikTok en eğlenceli akım falan değil baba. Yok böyle bir şey yani. Gelmiyor baba, adam akıllı TikTok gelmiyor ya. Allah Allah. Sevgilime ayrılma şakası mı?